Herkese merhabalar. Bugün Sevimsiz Haydut'ta organik tıklanma veren ya da site trafiğinizi arttırmaya yarayan bir siteye bakacağız. Bu site sayesinde siteleriniz Google'da daha sürede yer alabilir. Öncelikle size sadece işinize yarayacak sekmeleri göstereceğim ben burada. Kalanlara kendiniz bakarsınız. Size açıklamada linkini veririm. Oradan kayıt olup giriş yaparsınız. Girişinizi yaptıktan sonra karşınıza muhtemelen bu ekran gelecek. Burada sol panelden The AutoSurf'ı tıklayalım. Buradan puan kasmaya başlayabiliriz. Örneğin bir siteye 10 saniye bakıyorsunuz, size 10 puan veriyor. 10 puan da site ekleyerek kendi sitemizi izlettirebiliyoruz. Şimdi burada açıldı sitemiz, tıkladığımız zaman 170 puan alacağız bu siteden. 170 puan aldıktan sonra site otomatik kapanacak. Ardından başka bir site açılacak. Hani kendi kendine otomatik değiştiriyor siteyi. Siz hiç kendiniz bakmıyorsunuz. Bu şekilde puan kasıyorsunuz. Aynı şekilde sizin siteniz de buraya geliyor. İnsanlar sizin sitenizi izliyor. Bu şekilde siteniz Google'da daha süreye çıkacak. Panelde onun bir altında ise tarayıcıda gezmek yerine kendi uygulamanı indirip puan kazanabiliyorsun. Yine aynı şekilde burada geziyor fakat sen siteyi hiçbir şekilde görmüyorsun. Arka planda çalışıyor bilgisayarınızda. Biraz fazla RAM yiyor olabilir. Hani ona göre ister indirin ister siteden yine de AutoSurf'ten kullanabilirsiniz. Eğer site eklemek için ise burada My Site yazan yere tıklıyoruz. Buradan site ekleyebiliyoruz. Buradan siz Safe'i seçin. Siz kendiniz için Safe seçin. Kaç saniye sitenizin kaç saniye görüntüleneceği yazacaksınız buraya. Mesela benim sitem 30 saniye, 45 saniye görüntülensin. Burada şimdi sitemiz 45 saniye görüntülemek için burada birikmiş puanımız var. Sağ üstte puanımız yazıyor. Ben 4.5 puan biriktirmişim. Buradan hemen tüm puanımı sitelere dağıt diyorum. Şu an 96 kere sistem izlenecekmiş. 96 kere. 96 kere 45 saniye izlenecekmiş sistem. Şimdi kapatalım bunu. Onun dışında dediğim gibi kendiniz bakarsınız diğer sekmelere. Sadece işinize yarayacak sekmeleri gösterdim ben. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olmayı unutmayın.